Değerli kardeşlerim, bugün Büyük İslam Komutanı Selahaddin Eyyubi'nin vefatının yıl dönümü. Ayaklarının altına dünya nimetlerini serilen, buna rağmen hak bildiği davasından başka hiçbir sevdaya tevessül etmeyen Kudüs Fatih'ini rahmet ve minnet, şükranla anıyorum. Selahaddin Kürdü Kudüs işgal altındayken ben nasıl gülerim diyerek gülmeyi, uykuyu kendisine haram kılan, ömrünü Müslümanların ilk kıblesini Haçlı esaretlerinden kurtarmaya adayan bir tarihtir Eyyubi. Merhametiyle, cesaretiyle ve yaptıklarıyla ismi tarih kitaplarından silinmeyecek bir lider, adeta yaşayan bir şehittir. Komutan Selahaddin farklı dinlerin, dillerin ve renklerin bir arada yaşamasının teminatıdır. Dün de öyleydi, bugün de öyle. Kürtlerin, Türklerin, Arapların, Acemlerin, Farsların, 72 milletin birlik, beraberlik harcıydı Eyüp komutan. Günümüz Haçlı zihniyetinin bile korkulu rüyasını hala devam ettiriyor Selahaddin Eyyubi. Irak'ın, Suriye'nin, Afganistan'ın, Myanmar'ın, Urumçi'nin ve Filistin 8 asırdır yolunu gözlediği, özlemle beklediği büyük kurtarıcısıdır. Selahaddin Eyyubi ismi karşısında kelimelerin lal kesildiği, heybetinin anlatılmaya mecalinin yetmediği büyük bir komutandır. Yıkan değil, yapan, ötekileştiren değil, kucaklayan, gönülleri fetheden neferdir Selahaddin Eyyubi. Değerli dostlarım, İslam semasının sönmez yıldızı Selahaddin Eyyubi'nin asırlar önce sağlamış olduğu ümmet birliğine bugün her zamankinden çok daha ihtiyacımız var. İmamesi kopmuş tesbih taneleri gibi dünyanın dört bir tarafına dağılan, ülkü birliği olmayan, gözyaşı ve kanın hakim olduğu İslam coğrafyasının artık üzerindeki ölü toprağının akmasının zamanı gelmiştir.
Bugün her bir Müslümanın Selahaddin Eyyubi gibi haykırıp ümmet için kendisinden vazgeçmesinin zamanıdır. Kudüs işgal altındayken dünya namına her şeyi elinin tersiyle bir kenara iten Selahaddin Kürdi gibi bütün enerjimizi özgür Filistin için, özgür Orta Doğu için harcamalıyız. Mescid-i Aksa yetim bir vaha gibi asıl sahiplerini yani bizleri beklerken bu sese duyarsız kalmamız bizi meçhul bir akibete götüreceğinden emin olunuz. Bu hedef dışında başka uğraşı hayatımızın gayesi yapma gibi hiçbirimizin lüksü yok. Olamaz da olmamalı da. Selahaddin Eyyubi'nin Haçlılardan arındırdığı göz bebeği Kudüs, bugün Siyonistlerin işgali altındayken hala gülmeyi kendisine haram kılmayanlar, uykuyu kendisine çok görmeyenler oturup kendi haline ağlamalıdır. Ey Selahaddin Eyyubi'nin torunları, yani sizler, yani bizler, unutmayınız ki hepimiz birer Selahaddin Eyyubi'yiz. Artık asırlık gaflet uykusundan hep birlikte uyanmalıyız. Birlik, beraberliğimizi de daha da pekiştirmeliyiz. Filistin'in dört bir tarafı işgal altına alan katiller ordusu her gün can almaya, canlarımızı almaya devam ederken birbirimizin yakasından tutamayız. Birbirimizle uğraşamayız. Aramıza ekilen nifak tohumlarını gözyaşlarımızla yeşertmekten artık vazgeçmeliyiz. Ümmet olarak biz ancak birlikte var olabiliriz. Allah'ın adıyla yemin ederim ki birlikteliğimizden çok ama çok korkuyorlar. Zira birlikte neler yapabileceğimizi çok iyi biliyorlar. Nereden mi? Bir devri İstanbul surlarına gömen Fatih Sultan Mehmet'ten biliyorlar. 80 yıllık Kudüs işgaline son veren Selahaddin Eyyubi'den biliyorlar. Bu topraklarda yeniden bir Fatih Yeniden bir Selahaddin Eyyubi zuhur ederse bir kez daha Orta Çağ karanlığına gömüleceklerini çok iyi biliyorlar. Onlar gücümüzün ve birlikte neler yapabileceğimizin farkındalar. Ama biz farkında değiliz. Artık bizim de aynı farkındalığa sahip olmamız zamanı. Ümmetin yeniden dirilişi, yeniden şahlanışının çıkış noktasının Anadolu ocağından kimsenin şüphesi olmasın. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu, Selahaddin Eyyubi'nin yolundan giden ve insanlık onuru için özgürlük mücadelesi veren, yeni fetihler yapan liderlerdir. Yolları yolumuzdur. Bu vesileyle Büyük İslam Komutanı Selahaddin Kürdün'ü bir kez daha Allah'tan rahmetle anıyorum.